bin dokuz yüz elli dokuz yılı otomobil tarihinde bir dönüm noktasıydı. İsveçli otomobil üreticisi Volvo, o güne kadar pek çok kez denenmiş ancak bir türlü istenilen güvenlik düzeyine ulaştırılamamış emniyet kemeri sorununa nihayet kalıcı bir çözüm buldu. Mühendis Nils Bohlin tarafından tasarlanan üç noktalı emniyet kemeri sadece Volvo için değil, tüm otomobil endüstrisi ve dolayısıyla tüm insanlık için bir devrim niteliğindeydi. Bohlin'in tasarımı hem göğüs hem de kucak bölgesini sabitleyerek çarpışma anında vücudun daha güvenli bir şekilde tutulmasını sağladı. Bohlin'in bu icadını test etmek için yaptığı yumurta deneyi, güvenlik kemerinin etkinliğini göstermek için basit ama etkili bir yöntemdi. Deneyde yumurta bir koltuk modeline yerleştirildi ve üç noktalı emniyet kemeriyle sabitlendi. Daha sonra koltuk hızla durduruldu ve yumurta kemer sayesinde zarar görmeden kaldı. Bu deney, kemerin çarpışma anında vücudu nasıl koruduğunu açıkça gösterdi. İzlediğiniz bu görüntülerde bir araç takla atıyor. Volvo mühendislerinin yaptığı bu testte, tavan üstünde duran araçta sürücünün emniyet kemeri sayesinde koltuğa sabitlendiğini ve asılı kaldığını görüyorsunuz. İşte emniyet kemerinin hayati önemi burada ortaya çıkıyor. Sürücü emniyet kemeri sayesinde koltuktan fırlayıp başını tavana çarpmaktan ve boyun veya diğer yaralanmalardan kurtuluyor. Aslında emniyet kemerinin temelleri on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar uzanıyordu. Ancak o dönemlerde geliştirilen kemerler günümüzdeki kadar etkili ve güvenli değildi. Genellikle iki noktadan bağlanan bu kemerler sadece bel bölgesini koruyordu ve kaza anında yeterli güvenlik sağlamıyordu. Volvo, bu soruna çözüm bulmak için uzun yıllar boyunca çalışmalarını sürdürdü. Nihayetinde Nils Bohlin'in geliştirdiği üç noktalı emniyet kemeri otomobil dünyasına sunuldu. Bu kemer hem bel hem de omuz bölgelerini koruyarak kaza anında yolcuların araç içinde savrulmasını ve yaralanmasını önemli ölçüde engelliyordu. Volvo, bu hayati öneme sahip buluşu sadece kendi otomobillerinde kullanmakla kalmadı. İnsan hayatının her şeyden daha değerli olduğuna inanan şirket, emniyet kemerinin patentini serbest bıraktı. Bu sayede diğer otomobil üreticileri de bu teknolojiyi kendi araçlarında kullanmaya başladı. Volvo'nun bu cömertliği, milyonlarca insanın hayatını kurtardı. Emniyet kemeri, günümüzde tüm otomobillerin standart donanımı haline geldi ve kazalarda ölüm oranlarını önemli ölçüde azalttı. Emniyet kemeri, bir otomobildeki en önemli güvenlik ekipmanlarından biridir.
Kaza anında yolcuların araç içinde savrulmasını engelleyerek baş, göğüs ve karın bölgelerine gelebilecek darbeleri azaltır. Ayrıca hava yastıkları gibi diğer güvenlik sistemlerinin de etkinliğini artırır. İstatistiklere göre emniyet kemeri kullanımı ölümcül trafik kazalarını yüzde elliye kadar azaltabilir. Bu nedenle emniyet kemeri takmak sadece yasal bir zorunluluk değil, aynı zamanda hayati bir güvenlik önlemidir. Volvo'nun emniyet kemeri buluşu, otomobil tarihinde bir dönüm noktası olmuştur. Şirketin bu buluşu insanlığın hizmetine sunması, milyonlarca insanın hayatını kurtarmış ve emniyet kemerinin önemini tüm dünyaya göstermiştir. Volvo, bu önemli katkısıyla sadece bir otomobil üreticisi değil, aynı zamanda insanlığa değer veren bir marka olarak tarihe geçmiştir.